Erken saatlerinde gayret.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İstanbul Havalimanı metro hattının şehrin omurgası olacağını söyledi.
Bir haftayı geçti Kağıthane İstanbul Havalimanı metromuz açalı. Hakikaten dünyanın en iyi ve en yoğun havalimanına Türkiye'nin en hızlı metrosu ve dünyanın en kaliteli metrosuyla hizmet etmek bütün vatandaşlarımızın gururla tercih ettiği bir sistem oldu artık. İnşallah burası bağlantıları da bitirdiğimizde toplamda 69 kilometreye çıkacak devasa bir şehir içi metrodan bahsediyoruz. İnşallah yıl sonuna ulaştığımızda burası Gayrettepe'den İstanbul Havalimanı üzerinden Arnavutköy, Başakşehir, Küçükçekmece ve Marmaray olmak üzere toplamda 69 kilometre uzayacağımız devasa bir şehir içi metro hattı olacak. Hatta Küçükçekmece Marmaray İstasyonu'ndan 80 kilometre uzunluğundaki Marmaray'ı da eklerseniz yaklaşık 150 kilometre uzunluğunda hakikaten İstanbul'un tam bir şehir içi toplu taşıma omurgası olacak bir hattan bahsediyoruz. Aslında bunlar puzzle'ın birer parçaları gibi üstüne ekleyerek devam ediyoruz.
Kağıthane İstasyonu'ndan İstanbul Havalimanı İstasyonu'na metro ile yolculuk yapan Karaismailoğlu metroda yolcularla sohbet etti.
Mühendisler yaptı yani.
Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Ardından açıklamalarda bulunan Karaismailoğlu, İstanbul ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki hareketliliğin her geçen yıl arttığına değinerek yapılan yatırımların şehrin önünü açtığını kaydetti.
İstanbul Havalimanı dünyanın göz bebeği ve dünyanın transit merkezi. Geçen yıl 65 milyon yolcuya hizmet vermişti. İnşallah bu yıl 70 milyonu da geçeceğiz İstanbul Havalimanı'nda. Aynı şekilde Sabiha Gökçen Havalimanı da buna paralel olarak büyüyor. Orası 30 milyon yolcuyu bulmuştu. Önümüzdeki yıl 30 milyonu çok daha geçecek. İkinci pistini bitireceğiz. Yeni terminalleri yapacağız. Yani İstanbul her yönüyle hareketlilik artıyor ve büyüyor. Ve 15 milyon turist İstanbul'u çok çok daha üzerine çıkacak. Bu altyapı sayesinde bunlar rahatlıkla İstanbul'da hareket etme imkanını sağlayacak. Tabii İstanbul'da bakanlık olarak AK Parti hükümetleri çok büyük yatırımlar yaptı. Yani Kuzey Marmara Otoyolu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Marmaray, bunlar İstanbul'un önünü açtı. İstanbul hakikaten dünyanın sayılı kentlerinde ve göz bebeği İstanbul bütün dünyaya bu şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Tabii bu yatırımlar İstanbul'un önünü açıyor. Aslında Türkiye'nin de önünü açıyor. İnşallah bunlar artarak devam edecek. Ve
Yakın zamanda açılışı yapılacak projelerden biri Afyonkarahisar'daki bölünmüş yol olacak.
Perşembe günü de Afyon'da olacağız. Afyon'da da bölünmüş yol ağımızı 21 kilometre daha artıracağız. Devam eden pek çok projemiz var. İnşallah önümüzdeki günlerde yine bunları açarak hem ülkemizin önünü açacağız, vatandaşımızın hayatını kolaylaştıracağız bu projelerle. O yüzden durmak yok, yola devam diyoruz.